Belki bu yalnız misafir, bu konuşma kısa tellerini sakin. Oğlum hadi ya artık. Hazırlanmadın mı sen hala?
Anne ya ben gelmeyeceğim.
Ne demek gelmiyorum ya? Ne demek?
Anne gelmeyeceğim ya, zaten sevmiyorum, tanımıyorum doğru dürüst. Bir tek bayramlarda gidiyoruz, istemiyorum ya.
Bayram gezmesine gidiyorum. Gidiyoruz. Ne demek gelmiyorum? Akrabaların seni görmek istiyor. Bak özellikle söyledi. Özlemiş kadın seni.
Bıktım bayram gezmelerinden de, zaten para da vermiyorlar.
İnternetini keseriz. Hadi kalk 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 hadi hadi oyalanma.
Zaten hepsi fakir. Zengin olsalardı gelirdim. Kaç yere gideceğim?
Bir iki yere gidip geri döneceğim.
Tamam ya.
Kuzum, önündekini niye yemedin bakayım sen?
Vallahi ya, vallahi çok doydum ben.
Aa olmaz. Onları kendi ellerimle yoğurdum böyle. Parmaklarını yemen lazım senin. Hadi.
Yer kalmadı vallahi bak, sabahtan beri oraya buraya gidiyoruz, her yerde bir şey tıkıyorlar ağzıma zaten.
Aa! Aa! Aa!
Çok doydum ama baksana.
Olmaz, olmaz. Ver şimdi bakayım sen. Ver şimdi, ben senin ağzına sıkıyorum bunları. Hadi. Oo, uçak geliyor. Teyze neyin var? Gayet normal giyindim işte. Erkek kuzenlerin var burada, farkında mısın? Sen böyle edepsiz edepsiz giyiniyorsun. Ne alaka teyze ya, ne kadar dar görüşlüsün sen. Adı üstünde kuzen... Kuzenlerim onlar yani, saçma sapan düşünme istersen. Senin baban nasıl izin veriyor bu haline? Annesi duyuyor musun bak? Duyuyor musun annesi bak, akrabalarına nasıl cevap veriyor bu kızın? Hep sen böyle yaptın bu kızı zaten. Ana kız birbirinize benziyorsunuz. Böyle değildik biz. Biz böyle değildik Mine. Ay sana mı soracağım nasıl giyineceğimi? Allah Allah. Git üstünü değiştir kızım. Sana mı kal? Al şunu. Ya sana ne teyze?
At üstüne bak, burada bir sürü erkek var.
Sana ne? Karışma bana ya.
Sarıl buna.
Ya na istemiyorum.
Sarıl. Hadi.
İstemiyorum, ne yapıyorsun?
Ben izin vermiyorum hadi.
Oh, ya istemiyorum ya, istemiyorum. Hasan gel gel.
Allah yaşadık.
Şşş, ses etme ses etme. Bak çok gizli, bak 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 bak.
Oha!
Şşş, kimse görmesin. Görmesin kimse bak. Bak ne vereceğim sana, ne vereceğim.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Kimse görmesin.
Allah! Of of, zengin olacağım.
Hazır mısın?
Hadi ateşle bir yüz dolar. Hadi ateşle bir yüz dolar hadi. Yaparsın sen.
Açıyorum.
Yaparsın, ateşle bir yüz dolar.
Açıyorum, hazır mısın?
Allah'ım büyük hissediyorum. Allah'ım ne olur büyük çıksın.
Tata! Al bak, kimse görmesin, lokum bayram lokumu.
Bu ne lan?
Al bayramlık bayramlık al, üç tane kaldı.
Aa, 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 kız. Ne kadar büyümüşsün sen öyle. Hatırladın mı beni? Ben Muzaffer teyzen. Aa hatırladım tabii, hatırlamaz mıyım Muzaffer teyzeciğim?
Aa, küçükken sıçtığın boku bile ben temizlerdim.
<laughs> Öyle mi oluyordu? O kadarını hatırlamıyorum tabii.
Az kokmuyordu o bokların valla. Leş leş kok. Leş. Şimdi de çok bir boka benzemiyorsun ama işte. Kızım sen kaç yaşındasın şimdi?
Ee, şey ben on sekiz oldum.
Ha, ey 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 ey. Kaç oluyor? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Şey oluyor, lise son oluyor yani on ikinci sınıf oluyor, biliyorsunuzdur zaten. Sizinkiler de. Aynı yaştayız teyze sizinkilerle ben. Tabii.
Aa, lise son. Ha. Bitirince ne yapacaksın? Okuyacaksın mı yoksa seni bizim köyden birine de verebiliriz yani.
Aa, okuyacağım tabii ki yani <laughs> lise mezunu bu devirde. Olmaz yani, okuyacağım, hatta yüksek lisans falan da düşünüyorum.
Ha, okuyacağım. Okuyun okuyun. Güzel. Ne okuyacaksın?
Mühendislik istiyorum.
Ha, mühendis de erkek mesleği ama.
Yani alaka yani bu devirde böyle şeyleri hiç konuşmamak bile lazım. Sonuçta herkes her mesleği yapabilir.
Nerede okumak istiyorsun?
E, şimdilik kesin bir şey yok ama daha çok şehir dışı istiyorum. Yani çok buralarda olmak
Aa bak, anamgillerin yanında okusana kızım. Hiç olur mu öyle şey? Yoldan çıkarsın valla.
Yani şehir dışında gayet tek başıma yapabileceğimi düşünüyorum. Ne var ki bunda?
Aileden farklı yerde kız başına.
Neden yapamayayım ki?
Zaten pavyon karısı gibi giyinmişsin.
Aa, aa, ne varmış üstümde ya?
Var ya, hayatımda böyle cimrileri tek bir evde toplanırken görmedim.
Çok.
Küçük velede bak sen. Gel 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 gel. Bak ne göstereceğim sana. Ne var? İki büyük para.
Bakayım. Oo, benimkiler de mavi.
Senin elindekiler de fena değilmiş. Sen o bir parayı bana ver. Ben sana iki para vereceğim.
Oo, o daha mı fazla para?
Bu daha büyük para. İki paraya bir para. İki paraya bir para. Al.
Al. Çok param oldu.
Temiz. Şimdi gidip diğer veletleri de soyalım. Oo, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz altmış lira. Siz de bu bayramda ne kadar kazandınız yorumlara belirtin.
Ay kıyamam sana. Sen o kadar mı kazandın?
Sen ne kadar kazandın ki?
Şurada bir ellilik var. Lütfen yanlış anlaşılmasın yani dolar.
Do, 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 dolar mı o?
Dolar. Dolar.
Oha! Lan! Ben çok kazandım sanıyordum, o ne? Oha!
Günde kazandım.
Bir tanesini ver be abla.
Neyse, videoyu beğenmeyi Unutmayın. Bye.